Dostlarım hepinize selamlar. Yine yeni bir şikayetle daha beraberiz. Mavibet isimli bir firmanın şikayet videosunu izliyoruz. Arkadaşlar Mavibet uzun zamandır hizmet veriyor gibi görünüyor ama pek iyi değil bu aralar gidişatı. Zaten eski bir site ama sorunlar yaşanıyor. Bu sorunlara birkaç tanesine sizinle göz atacağız. Benim en çok dikkatimi çeken şey yatırım sorunları. Küçük yatırımları gerçekten hiç umursamıyorlar arkadaşlar. Kimsenin de cevap bile vermeye şey yapmamışlar. Yılbaşı kampanyasında ek kontenjan vardı. Bonus sözleri tutulmamış, üyelerle iletişim sağlanmamış, kripto yatırım işlenmemiş, bin T L çekim ödenmemiş, bin sekiz yüz elli T L yatırımına çekimi engeline takılıp iade ve hesap kapatma yapılmış, hesaba yatırılan tutarlar yansıtılmamış, çok fazla yatırımla ilgili sorun var Mavibet. Bunları acil düzenlemenizi istiyoruz. Henüz dolandırıcı değilsiniz ama her an olabilirsiniz. Bu tarz sorunlarla ilgili sorunlarınız var arkadaşlar, arkadaşlar Telegram kanalıma bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.